QNB e-Finans'ın avantajlarla dolu dünyasından hepinize selamlar. Ben Gizem. Bu hafta konumuz sanal pos. Hazırsanız başlayalım. Sanal pos nedir? Sanal pos fiziki pos cihazlarının yerine kullanılabilen internet tabanlı ödeme sistemidir. Günlük yaşantımızda alışverişlerimizde kullandığımız fiziki pos cihazlarıyla aynı mantığa sahiptir. Sanal pos ve fiziki pos arasındaki en büyük fark karta temas etmeden yalnızca doğru kart bilgileriyle ödeme işleminin yapılabilmesidir. Sanal pos kullanmak isteyen kişi veya kurumların pos cihazı gibi aracı finans kuruluşlarıyla anlaşma yapması gerekmektedir. Yapılan anlaşmalar sonucunda sanal pos yazılımı kullanıma açık hale gelir ve e-ticaret sitelerine entegre edilir. Sanal pos üzerinden mali tahsilat gerçekleştirebilmek için bir takım bilgilere ihtiyaç duyulur. Kartla pos cihazında görüntülenen ve çip üzerinden çekilen bilgiler sanal posta bir form üzerinden elde edilir. Özellikle bir e-ticaret sitesinden alışveriş yapan kişiler ödeme adımından hemen önce kart numarası, kart üzerindeki ad ve soyad, kart son kullanma tarihi ve CVC bilgilerini eksiksiz olarak girmelidir. Sanal pos ne işe yarar? İşletmelerin ödeme almak için en sık kullandıkları yöntem sanal pos yazılımlarıdır. Fiziki mağazalarda kredi kartıyla ödeme alınmasını sağlayan pos cihazları online mağazalarda sanal poslara dönüşmektedir. Sanal pos, e-ticaret sitelerinin kredi kartından ödeme almalarını sağlayan bir yazılım türüdür. Bir e-ticaret sitesinden alışveriş yapan kullanıcı kredi kartı bilgilerini ödeme formuna yazdıktan sonra bahsi geçen bilgiler sanal pos aracılığında ödeme kuruluşuna ulaştırılır ve böylelikle provizyon alınabilir. Sanal pos nasıl alınır? E-ticaret işletmesine sahip olmanız durumunda sanal pos kullanabilir ve ödeme işlemlerinizi profesyonel ve pratik bir boyuta taşıyabilirsiniz. Bahsi geçen entegrasyonu sağlayabilmek için atmanız gereken ilk adım Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından onaylanmış olan ödeme kuruluşlarından birine başvurmak olacaktır. İlgili kurumlara sanal pos başvurusunda bulunabilmeniz için belirli kriterlere uymanız gerekiyor. Bahsi geçen kriterleri şöyle listeleyebiliriz. SSL sertifikası. Müşteri bilgilerinin güvence altına alınması ve sanal güvenliğin sağlanması amacıyla kullanılan SSL sertifikası bir e-ticaret sitesinin sahip olması gereken en önemli kriterlerden biridir. Ürünler. E-ticarete başlamakta olduğu gibi sanal pos başvurusu yaparken de satışa hazır ürünlerinizin olması gerekir. Başvuru yaptığınız banka sitenizde herhangi bir ürün göremediğinde sanal pos başvurunuzu olumsuz değerlendirebilir. Sözleşmeler. Online mağazanızda yasal hak ve yükümlülüklerinizi ifade eden iptal iade politikanızı içeren mesafeli satış sözleşmesi ve hizmet sözleşmesi gibi sözleşmelerin bulunması gerekir. QNB e-Finans POS e-Fatura nedir? Elektronik para ödeme kuruluşlarınca fiziki pos gerektirmeyen ödeme yöntemleri sunulurken gerçekleştirilen satış, ödeme, tahsilat işlemleriyle bu işlemlere ilişkin mali belgelerin elektronik belge olarak oluşturulması ve müşterilere elektronik veya kağıt ortamda iletilmesidir.
QNB e-Finans'ın birbirinden avantajlı paketleri hakkında detaylı bilgi almak için web sitemizde yer alan e-Dönüşüm ürünleri sayfamızı ziyaret etmeyi unutmayın. Sanal POS başvurusu nasıl ve nereye yapılır? E-ticaret sitesine sahipseniz sanal POS kullanarak ödeme işlemlerinizi son derece pratik bir hale getirebilirsiniz. Sanal POS'a sahip olmak için uygulamanız gereken adımların başında Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu tarafından onaylanmış olan ödeme kuruluşlarından birine başvurmak gelir. İnternet alışverişlerinin temel ödeme sistemi olan sanal POS için hemen hemen her bankadan başvuru yapabilmeniz mümkündür. Sanal POS başvurusu yapabilmek için SSL sertifikası, ürün ve sözleşme süreçlerinizi tamamlamış olmanız gerekir. Bu videomuzda sanal POS'tan bahsettik. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.